Arkadaşlar iyi haftalar. Şimdi tabii geçtiğimiz hafta sonu önemli gelişmeler yaşandı bölgemizde ve dolayısıyla bu gelişmelerin ardından yaşanan bir fiyatlama var. Yani şu an bizim piyasalarımızda da. Öncelikle tabii hani bölgede bir barış süreci, Orta Doğu'da bir barış sürecinin hani hakim olması her durumda olumlu bir gelişme olarak algılanmalı. Bunun piyasalarımıza yansıması olarak bakacak olursak da tabii ki yani bölgenin yeniden yapılandırılması için hani gerekli olan pek çok unsur var. Ve hani bunlarla ilgili fiyatlamaların, yani özellikle borsada hani şirketler bazında baktığımızda bunlarla ilgili fiyatlamaların olumlu yönde olduğunu gördük. Şimdi tabii bundan da bağımsız olarak aslında geçtiğimiz haftalarda hani hep hani konuştuğumuz konu şuydu hatırlarsanız. Bir işte bizdeki faiz indirim süreci ki bunu enflasyondaki düşüşe paralel bir şekilde düşünmek lazım. Ve tabii bunun da ötesinde aslında dünyada özellikle hani Amerika'da hani karşılaşacağımız olası faiz indirimleri ki onlarla da ilgili beklentiler zaten bir hayli güçlü şekilde devam ediyordu. Şimdi biz de tabii bunun akabinde yani bizim Merkez Bankamızda gene hani Fed ile uyumlu bir şekilde belki bu süreci devam ettirecek gibi görünüyor. Şimdi tabii bizim bundan sonraki faiz toplantımız yani para politikası kurulumuzun toplantısı Aralık sonuna doğru olacak. Yani aslında dördüncü çeyreğe, yılın dördüncü çeyreğine çok fazla bir etkisi olmamakla beraber 2025 yılında hani burada olumlu bir başlangıç yapmak söz konusu olabilir. Şimdi bizim beklentimiz ay sonundaki toplantıda 250 baz puanlık bir indirimin mümkün olduğu yönünde. Bu daha sonrasında belki Ocak ayında da daha sonraki aylarda da devam edebilir ama hani belki ilk etapta bu Ocak toplantısından sonra bir miktar beklemeyi de tercih edebilir hani Merkez Bankası. Şimdi bu durumda tabii politika faizi %45'e doğru gelmiş olacak ve dolayısıyla hani özellikle değerlemelerde bunun etkisini göreceğiz. Banka rakamlarında, bankaların fonlama maliyetlerinde vesaire hani bu tip bazı olumlu etkiler görmüş olacağız. Dediğim gibi reel sektör tarafında da değerlemeler hani yoluyla oradaki risksiz faiz oranı tarafındaki düzenleme olmuş olacak modellemelerin içinde. Dolayısıyla oradan da bir olumlu etki beklememiz gerekiyor. Şimdi tabii tüm bunları konuşurken mutlaka enflasyona da çok yakından hani bakmamız gerekiyor. Enflasyon beklentilerine çok yakından bakmamız gerekiyor. İşin doğrusu şimdi hane halkı enflasyon beklentileri halen daha yüksek %64'ler seviyesinde. Yani yıllık olarak hani bakacak olursak. Şimdi hatırlarsak Merkez Bankamızın ilk yayınladığı piyasa katılımcıları anketi işte daha çok finansal piyasaların hani beklentilerini yansıtan bir anket ama daha sonrasında reel sektörün ve hane halkının da beklentilerini yansıtan bir anket yayınlanıyor. Şimdi orada halen hane halkını %64 olarak görmekteyiz. Şimdi bu yüksek bir oran ama ayrıntılara bakacak olursak yani aydan aya hani en fazla düşüşü kaydeden kesim de gene hane halkı, yani %71'lerden %64'e gelen en son datada bir beklentiden bahsediyoruz. Şimdi demek ki hani izlenen yol aslında doğru bir yol. Sadece biraz tabii sabırla izlenmesi gereken bir yol. Hani bu noktada global gelişmeler, hani globaldeki belki faiz indirimleri, belki dezenflasyon süreci, emtia fiyatlarındaki rahatlama, enerji fiyatlarındaki rahatlama, hani bu süreci bizim açımızdan biraz daha kolay, sürdürülebilir, katlanılabilir bir hale getiriyor. O anlamda da hani o şansımızı da kullanıyor olacağız 2025 senesinde. Ama dediğim gibi nihayetinde hani benim şahsi beklentim, evet, 250 baz puanlık bir indirim Aralık ayında olabilir. Ocak ayında da benzer bir indirim söz konusu olabilir. Sonra da birazcık dataların genel durumuna bakılacak. Tabii ki burada enflasyon datası hani önemli. Mutlaka işte global şartlar hani önemli olacak. Mutlaka Amerikan Merkez Bankası Fed'in yaptığı açıklamalar hem hani kendi işte para politikası kurulları sonrasındaki işte açık piyasa komitesi diyoruz buna. Ondan sonra yaptığı açıklamalar veya Fed yetkililerinin yaptığı açıklamalar, tüm bunlar hani bir özet şeklinde alıp hani muhtemelen bizim Merkez Bankamızda kendi para politikamızı buna göre belirleyecektir diye düşünmek gerekli. Dolayısıyla şimdilik hani fiyatlamaların ben olumlu yönde olacağını piyasalarda düşünüyorum. Bu şekilde de en azından pozisyonlanmaların devam ettirilmesi gerektiği kanısındayım. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.